Merhaba arkadaşlar, sizden gelen soruların çözümünde bir paralel levha sorusu var. <clears throat> Bakın soruda ne demiş? Yüklü paralel levhalar arasına ipek ipliklerle asılmış özdeş iki iletken küre şekildeki gibi dengededir. Teta açısını büyütmek için bir iki üç niceliklerinden hangilerini büyütmek gerekir diye soruyor bakın. Buradaki teta açısı nelere bağlı? Önce onlara bakalım. Şimdi biz bu düzeneye dışarı çekelim arkadaşlar. Bakın burada neyimiz var? Artı Q yükümüz var. Burada da neyimiz var? Artı Q yükümüz var. Ve aradaki açı da nedir? Teta'dır. Peki bu iki artı Q yükü birbirlerine bir itme kuvveti uygular. Bakın buna F itme kuvveti diyeceğiz. Peki bu Q yükünü aşağıya doğru çeken bir M G vardır. Bir de aşağıya doğru çeken ne vardır? Elektriksel kuvvet vardır. Peki bu elektriksel kuvveti birazcık şurada inceleyelim arkadaşlar. Elektriksel kuvvetin içerisinde Q yük miktarı çarpı E vardır. Peki buradaki E ne demektir? Levhalar arasında oluşan elektriksel alandır. Peki elektriksel alanın büyüklüğü de nedir? V bölü D'dir. Demek ki buradaki bakın elektriksel kuvvetin içerisinde Q V bölü D varmış. Ve bu ikisinin vektörel toplamı kimi oluşturuyor bakın? Buradaki T ip gerilmesini oluşturuyor. Demek ki bu ikisinin vektörel toplamı T bire eşitse buradan böyle çeken de nedir? T bir'dir. Yine aynısı gibi burada da bu sistemler geçerlidir arkadaşlar. Yine bu ikisinin vektörel toplamı şuradaki T iki ip gerilmesine ne olur? Eşit olur. Şimdi teta açısını büyütmek için ne yapılmalıdır diye soruyor. Bakın potansiyel farkını büyütmek olur mu? Eğer ki biz burada potansiyel farkı artırırsak demek ki cisme etki eden elektriksel kuvveti artırmış oluruz. Peki buradaki F itmeler sabit, aşağıya doğru çekenler bakın artarsa e, teta açısı ne yapar? Azalır. Demek ki V potansiyel farkı arttığı zaman teta açısı ne yapar? Azalır. Demek ki bir olmazmış. İkinci öncülde levhalar arasını artırmak. Peki buradan tekrar inceleyelim. Elektriksel kuvvet Q çarpı V bölü D idi. Bu sefer de ben D'yi artırdım bakın. Hangisini büyütmek? Peki D'yi artırdığım zaman ne oldu? Elektriksel kuvvet ne yaptı? Azaldı. Peki buradaki geldim buraya. İtme kuvvetleri sabit. Aşağıya doğru çekenler azalırsa o zaman teta açısı artmaz mı arkadaşlar? Demek ki ikinci öncül doğruymuş. Teta açısı artarmış. Peki şimdi de ip uzunluğunu artırmayı deneyelim bakın.
İp uzunluğu arttı. Bakın şu ipleri biz ta buraya getirelim bakın. Yük buraya geldi. Bakın yük de buraya geldi. Peki yük buraya geldiği zaman tabii buradaki levhalar yeterince büyük ve elektriksel alan sabitken ip uzunluğunu bizim artırmamız lazım. Yani çok az bir büyüteceğiz. Yani şuraya getireceğiz arkadaşlar. Buraya getireceğiz. Peki biz ip uzunluğunu artırıp buraya buraya getirdiğimiz zaman bu itme kuvvetleri arasındaki uzaklığı inceleyin arkadaşlar. Peki itme kuvveti neydi bakın? İtme kuvveti K çarpı Q çarpı Q bölü D kare. İşte ipin uzunluğu artarsa buradaki D artmış olur. Peki bu durumda itme kuvveti ne yapar? Azalır. Peki aşağıya doğru çekenler sabit. Böyle ittiren kuvvetler azalırsa bizim teta açısı ne yapar bu durumda? Azalır. Peki artırmak için hangisi büyütmek gerekirmiş? Yalnız ikiymiş arkadaşlar. Doğru cevap B seçeneğidir.